Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor. 3 Million sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Merhaba. Kilosuna dikkat edenler, kilo verme çabasında olanlar ve özellikle şeker hastaları yedikleri gıdaların kalori değerlerini merak ederler, dikkat ederler. Bugün sizlerle gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz, kalori değerleri çok düşük ve hatta sıfıra yakın olan bir takım gıdaları konuşacağız. Şaşırmaya hazır olun. Görelim bakalım. Yediğimiz gıdalardaki kaloriyi oluşturan başlıca iki madde var. Birincisi şeker, ikincisi de yağ. Şekerin 1 gramında 4 kalori, yağın 1 gramında ise 9 kalori var. Asıl konumuza geçmeden önce bir parantez açalım. Kalori değeri ve yoğunluğu çok yüksek ve kaçınılması gereken bir takım gıdaları bir hatırlayalım. Yüksek kalorili meyveler: üzüm, olgun kavun, incir. Kurutulmuş meyveler: hurma, incir, kayısı gibi. Şekerli meşrubatlar, hazır meyve suları, alkollü içecekler, şerbetli hamur işi tatlılar, baklava, kadayıf gibi. Gofret ve benzeri hazır tatlılar. Pastalar, dondurmalar. Fast food ve kızarmış patates. Cips ve benzeri atıştırmalıklar. Peynir ve tereyağı. Kızartma yemekler, hamur işi yemekler. Mantı, makarna, pirinç pilavı gibi. Şimdi asıl konumuza dönelim. Bugün gözden geçireceğimiz gıdaların yağlardan gelen kalori değerleri net sıfır. Öte yandan şeker ve karbonhidratlardan gelen kalori değerleri ya çok düşük ya da sıfıra çok yakın. Birinci sırada salatalık var. 100 gramlık orta boy bir salatalıkta hepi topu 12 kalori var. Az miktarda lif ve bol miktarda su içeriyor. Salatalık esasen vitaminlerden fakir ama potasyumdan çok zengin. Bu bakımdan salatalığı gönlünüzce yiyebilirsiniz. İkinci sırada sebzelerin kralı brokoli var. Brokolinin de 100 gramında hepi topu 35 kalori var. C ve K vitaminlerinden çok zengin, potasyum, magnezyum, fosfor ve kalsiyumdan çok zengin ve bu arada brokoli şaşırtıcı bir şekilde proteinlerden çok zengindir. Brokolinin belki en önemli özelliklerinden bir tanesi mükemmel bir lif kaynağı olmasıdır. Antioksidanlardan çok zengindir. Brokoliyi bir süper gıda konumuna oturtan da işte bu özellikleri.
Brokoli ve aynı aileye mensup lahana, Brüksel lahanası ve karnabahar gibi gıdaları sofranızdan hiç eksik etmeyin. Üçüncü sırada yeşil salatalar var. Marul, kıvırcık, roka, tere ve ıspanak gibi yeşil salatalar kalori değerleri bakımından oldukça düşüktürler. Bu salataların 100 gramında hepi topu 17 kalori var. Yeşil salatalar genel anlamda A ve C vitaminlerinden, folattan ve beta karotenden çok zengindirler. Aynı şekilde çok güzel bir potasyum ve kalsiyum kaynağıdırlar. Az miktarda antioksidan fakat bol miktarda lif içerirler. Salataları gönlünüzce yiyebilirsiniz. Bu arada bizim evde yaptığımız bir uygulamadan size bahsetmek istiyorum. Haftanın bir günü eşimle birlikte akşam yemeğimiz benim zengin salata diye tabir ettiğim büyük bir salatadan oluşmaktadır. Sanki 3-4 kişilik sofraya geliyormuş gibi kaseye bol miktarda marul, kıvırcık, roka, tere, domates, salatalık koyabilirsiniz. İçine yarım bardak haşlanmış mercimek veya mısır koyabilirsiniz. Bir gün üzerine yağ süzülmüş bir kutu ton balığı veya bir yarım ızgara tavuk göğsü koyabilirsiniz. Güzel bir zeytinyağı limon sosuyla birlikte gönlünüzce yiyebilirsiniz. Yanında birer dilim de tam buğday ekşi mayalı ekmek de benden. Genelde biz bu salatayı bitiremiyoruz. Ama bitirsek dahi hepi topu ekmeği sosu dahil 300-400 kaloriyi geçmez. Mükemmel bir akşam yemeği. Dördüncü sırada sofralarımızın olmazsa olmazı domates var. Domatesin de 100 gramında yaklaşık 20 kalori var. C ve K vitaminleri ve folattan çok zengindirler. Potasyumdan çok zengindir ve başta likopen olmak üzere antioksidanlardan çok zengindir. Domates ister tek başına söğüş olarak veya isterseniz salatalara katılarak bol miktarda yenilebilir. Beşinci sırada havuç var. Evet, yanlış duymadınız, havuç. Kilosuna dikkat edenler, diyet yapanlar ve özellikle şeker hastaları havuçun yüksek oranda şeker içerdiğini düşünerek bu harika sebzeden nedense kaçınırlar. Halbuki havucun 100 gramında sadece 40 kalori var. Ve bu harika sebze aynı zamanda bir porsiyonunda günlük ihtiyacımızın 2 katı kadar A vitamini temin eder bize. Zengin bir potasyum kaynağıdır ve tabii ki de liflerden çok zengindir. Azıcık şekeri var diye bu harika sebzeden kendinizi sakın mahrum bırakmayın. 6. sırada yine şaşıracaksınız, yeşil elma var. Amerikalıların ünlü bir atasözü "An apple a day keeps the doctor away" der. Tercümesi günde bir elma doktoru evden uzak tutar. Orta boy bir yeşil elmada yaklaşık 40-50 kalori var. Elmanın belki en önemli özelliği hem eriyen hem erimeyen liflerden çok zengin olmasıdır. Öte yandan Yine çok önemli bir antioksidan olan kuersetin içerirler. Başta C olmak üzere vitaminlerden ve potasyumdan da çok zengindir. 7. sırada kırmızı pancar var. Kırmızı pancarın da 100 gramında hepi topu 40 kalori var. Liflerden ve antioksidanlardan çok çok zengindir. Koyu kırmızı rengi zaten bize avaz avaz antioksidan diye bağırıyor. Potasyum ve çok önemli bir madde olan organik nitratlardan da çok zengindir. Bu konuyu ileride daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi son 3 madde hakkında bir açıklamada bulunmak istiyorum. Havuç, elma ve kırmızı pancar. Bunlara baktığımız zaman bunların 40-50 kalori civarında kalori içerdiklerini görmekteyiz. Şimdi esasen bu tek başına çok yüksek bir kalori değeri var. Ama daha önemlisi şu. Bu şekerden gelen kaloriler liflerin içinde gizlidirler. Yani glisemik indeksleri nispeten düşüktür. Öte yandan bu gıdalar liflerden çok zengin oldukları için sindirilmeleri için bir hayli enerji gerektirirler. Örneğin 40 kalorilik bir elmayı sindirmek için zaten 30-40 kalori sarf etmemiz gerekiyor. Yani net kalori dengesi sıfıra yakın. Şimdi fazla kilosu olanlar, bu konuya dikkat edenler şekerden gelen kalorileri genellikle sorun ederler. Ama görüldüğü üzere bu saydığımız 7 gıdanın kalori değerleri ve glisemik indeksleri hiç de o kadar yüksek değil. Yani bir miktar şeker alacağız diye bu gıdalardaki diğer özelliklerden kendimizi mahrum bırakmamamız gerekiyor. Bu gıdaları aşırı miktarda yemediğimiz takdirde aşırı kalori almak neredeyse mümkün değil. Şimdi rakamlar havada uçuşuyor. 40 kalori diyoruz, 50 kalori diyoruz. Referans olması bakımından bunları günlük bazı gıdalarla karşılaştıralım ve bunların yüksek olup olmadığına siz karar verin. Örnek olarak bir adet 100 gram susamlı sokak simidi 275 kalori. Bir dilim yani 40 gram kadar baklava 175 kalori. 350 mililitrelik bir kolalı meşrubatta ise 150 kalori var. Yani bu günlük gıdalarla karşılaştırdığımızda biraz önce saydığımız 7 gıdanın kalori değeri neredeyse sıfır. Biraz önce söylediğim gibi bu gıdalardaki bir miktar şekerden kaçınmak adına bu gıdalardaki müthiş vitamin, mineral, antioksidanlardan mahrum kalmayalım. Kalorileri bir yana günde bir porsiyon meyve, bir porsiyon salata, bir porsiyon sebze yemeği yemek bizim sağlığımızın zaten en önemli sigortasıdır. Afiyet olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.